Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir PUBG Mobile videosunda hep birlikte beraberiz. Ama silah bulamadım ve adam buldu. Evet. Oğlum bu ne lan? Evet, gerçekten ortalık çok karışık. Yani arada evet, ses cihaz da bir gidiyor geliyor. Şöyle bir enerjimizi basalım. Evet, arkada yoğun bir çatışma var. Çünkü o arkadaşını kaldırmaya gitti arkadaşlar oraya. Evet, bu da gitti.
Bitmiyor abi, bitmiyor. Hadi be. Hadi be. Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, az önce gerçekten güzel oynadık ama maalesef sonuca gidemedik. Yani hemen öldük arkadaşlar. Hemen ölmedik ama tabii ölünce elendik yani, öyle söylemek daha mantıklı tabii. Oğlum bu nerede lan? Ana. Abicim evden buraya mı geldin gerçekten? Vallahi sana helal olsun. Tamam, ben daha gelmeyeceğim, merak etme. Buralara gelmeyeceğim. Yani gerçekten yaptığı büyük bir başarı. Şuraya bir lootlayalım da öyle gidelim. Açılalım yavaş yavaş. Çünkü hakkımız kalmadı, erken öldük. Bu sefer gerçekten ama erken öldük. Abi ben ne yapayım? Yani ne yapabilirim daha? Evet, ne oldu? Oyun takıldı. Bir oyunum takıldı. Kolay kolay takılmaz aslında ama. Öyle bir öldük ki oyun bile şaşırdı herhalde. Tamam oğlum, olur ya. İlaç gibi geldi 3x bu arada. Evet, oyun bize QBS'te ısrar ettikçe biz tabii bir şeylere yöneliyoruz. Tabii şöyle yapalım hemen arkadaşlar. Ya da öncelikle bir dakika. Şöyle. Heh. 6-3'e çektik. Tam hazırız. Şöyle de kutu açılımızı. Oo. Bir tık daha dikkatli gidersek. DP alacağım. Elbette alacağım. DP severiz biliyorsunuz. Bilmeyen de varsa öğrenmiş oldu. Oha. 430 tane mermi ne yapacağız oğlum? Tamam canım, biraz abartmışız ya biz de.
Yani vallahi çok talihsiz şeyler yaşadık. Adam arkada pompalı bir de sıkamıyor bile abi. Yani biraz onu görseydik belki ondan önce davranabilirdik. Bizim davranacak açımız da yoktu. Ama tabii ağlanacak zaman değil. Tepeden ağrı gidersek. Ah be Mehmet. Maalesef sen öldün. Mehmet ama bakın ben gerçekten aptal koymayı sevmiyorum. Tamam, iki kişi öyle böyle aldık. Biraz DP'nin spreyi başınıza artmış olabilir ama bence güzeldi arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşüneceksiniz ama. Burada Mehmet'i aldık. Onun arkadaşları var mı diye bakıyorum ama yok. O arkadaşımız da Türktü bu arada. Onun da loot'una aslında bir gidebilir miyiz acaba? Yok ama loot'umda hiçbir şey yok ya. Tamam. Yine bir merak uyandırmıyor değil ama oralar bir şey de yok gibi ya sanki. Bu bölgeyi de o kadar sahiplenmek istemiyorum yani. Biz buradan gideceğiz çünkü. Ama loot'una bakalım. Evet, bir anlam olsun. Gerçekten loot'una bakalım. Yok tamam. Bakmayacağım. Evet, selamünaleyküm, ben geldim. Yemeğimi de yiyeceğim güzel bir şekilde. Bana karışmayın. Ağrı kesicimi de içeceğim. Yalnız bir tane kitim var. Bu çok utanç verici bir şey demeyeceğim tabii ki. Olabilir. Savaş alanı burası. Ama hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Buraya da pusucular çok oluyor biliyor musun? Dediğim anda ölmem yok mu peki? Her şey olabilir abiciğim. Hele altında power varsa.
Tamam, dikey güzel oldu. Evet, kitim var. Çok şükür iki tane kitim oldu. Burada bir kimse yok mu gerçekten yani? Allah Allah. Yani Power'da kimsenin olmaması da bir ayrı bir dava. Ama ben durağan oyunu da sevmiyorum. O yüzden çıkacağız arkadaşlar. Hem kendim hem sizi de baymak istemiyorum. Sonra deme abi Allah seni vermesin. Az önce Galatasaray maçını izliyordum, Sivasspor. Şu an gideceğim. İkinci yarısı başlayacak. Osimhen güzel bir penaltı vuruşu yaptı. Ama Sivas'ın o bir tane voley neydi lan öyle? Of. Var ya top direkt ya her yerde kale ikisi delecek geçecek de ağları yani. O derece inanılmaz oturdu adamın ayağına. Neydi o Mayajim? Neydi onun adı? Adamın adını unuttuk. 9 numara işte ileride forvet oynuyor. Bu sessizlik hiç hayra alamet değil. Ben gidiyorum. Aha demez ola. Oo pusucu Ömer, ne yapıyorsun sen? Ömer sen pusuyor musun gerçekten? Oğlum dur, bir şey konuşuyoruz lan.
Kanka seni bırakmayacağım haberin olsun. Barancım hadi görüşürüz. Ben dedim abi ne yapayım? Bırakamam ki onu. Onu bırakırsam benim öldüğüm demektir. Anladın mı? Gerek yok abi. Öyle bir şeyler yok. 200 metre alan var. Biliyorum geleceğim. Ama ne yapayım? Oğlum Emre iyi vurdun ha. İkimiz de alana girmemiz lazım. Artık bundan sonra işler sıkıntıya girdi arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Çocukta KNT vardı. Onun avantajını kullandı. Ve güzel de kullandı. Şimdi Allah var. Ben kimsenin hakkını yemek istemem. Ama tabii Emre inşallah sen şimdi çatışırsan biriyle araya gireceğim direkt. Bak ben çünkü otomatikman sana doğru geleceğim. Ama biraz eğimli gelirsek o bizi görmeyecek. Dur bakalım bir şeyler yapmamız lazım. Gerçekten kalan 18 ve 5 kilimiz var ve hepsi de sağlam adamlardı birkaçı. Bakalım kim kimi yerse buradan sonra. Artık dananın kuyruğu koptu derler ya. Vallahi dananın kuyruğu kopacak. Ama ben tabii onun üstüne üstüne gitmek istemiyorum. Ne kadar böyle eğimle gitsem o kadar iyidir benim için. O da beni karşılayacak çünkü bunu biliyorum. Ama nereden karşılar ne yapar onu bir kestiremiyorum açıkçası. Evlerde de biri varsa zaten biz patates olduk arkadaşlar, onu bileyim yani. Şu tepeyi alırsak high ground dediğimiz meseleyi. Bak bu çocuk nereden gelir ne yapar bilmiyorum. Ben şurayı aldığım zaman tamam aldım mı? Aldım. Vallahi aldım. Dur lan dur, vurma dur. Şöyle. Tamam şimdi gidebiliriz. İnşallah bir yerden çıkmaz zıp çıktı gibi. Maçın ikinci yarısı başladı. Ben burada hala PUBG oynuyorum. Olacak iş değil ya. Tabletin şarjı da çok az iPad'in.
Bir darbede şarjdan yiyeceğiz diye korktum şu an. Abi nereden gideceğimi, ne yapacağım, hiç nasıl oynayacağım hiç bilmiyorum ya. Hepsi bak. Bir tek buradan koşan benim herhalde. Kaskım bile yok oğlum. Dalga mı geçiyorsunuz lan benimle? Baba ver Allah seni. Ver iki seviye ver. Ne yapayım, ne yapayım? Alan ne durumda? Bu alanda da KNT kullanmam ben ya. Niye kullanmayayım? Al. Oğlum nasıl oluyor lan bu? Nasıl çıkıyorlar abi oradan ya? Adama bak lan.
Of be. Evet arkadaşlar. Vallahi efsane bir maçtı. Adam elinden gelen her şeyi yaptı ama biz galip olan taraf olduk.
Victory belongs to us.
Şöyle zafer dansımızı da yapalım. Ben çok keyif aldım. Uzun zaman sonra yine tabletten oynadık. Emülatörü de daha geçen gün oynadım bildiğiniz gibi. Çok zevkliydi abi. Adam elinden geleni yaptı. Rakibimizi tebrik ediyoruz arkadaşlar. Ve şimdi gidiyoruz Galatasaray Sivas <laughs> maçını izlemeye. Ama çok güzeldi. Tabii devamı gelecek. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Lütfen destek olmak için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.